Kote. Neredesin ya sen? Ya Kote, niye böyle yapıyorsun ya sen? Ha? Gel al ha. Al, koşma koşma gel. Mama getirdim, al sana gel. Gel annem, mama getirdim sana gel. Gel kızım. Al, al anneciğim gel. Al bir tane. Al al al, gel buraya, gel buraya. Gel kızım. Al anneciğim gel. Gel bebeğim, sen seviyorsun bunu, gel. Al kızım benim, al. Hah, al aşkım. Al annem. Kız alsana ha ha ha. Al kızım. Kotem. Al anneciğim. Kotiş. Anne. <laughs> Eğlenceli mi burası? Burası çok mu eğlenceli? Al bebeğim ha. Kote al bebeğim. Al kızım. Al kızım. Al. Al anneciğim. Al aşkım. Hayır sakın. Sakın. Gel. Gel anneciğim. Gel. Gel kızım. Kim bıraktı açık bu kapıyı Kote ya? Kote, bu kapıyı kim açık bıraktı? Al bebeğim. Diş al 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 Kote Kote. Hayır. Hayır. Al anneciğim. Al. Korkutmamam lazım. Hayır kızım, sakın sakın hayır. Gel gel, al şunu, al bebeğim, al al Kotiş. Kotiş. Al aşkım. Al kızım. Koşma koşma. Gel anneciğim gel. Gel buraya.